Kanalımızdaki yorumlar, analizler ve tahminler kişisel görüşlerimizi içerir ve sadece genel bilgi verme amacı taşır. Tahminlere dayanarak yapacağınız bahislerin sonuçlarından kanalımız sorumlu değildir. Bahisleriniz konusundaki kararlar tamamen size aittir ve oluşabilecek zararlardan kanalımız sorumlu tutulamaz.
Bay Tahmin TV'den herkese merhaba. 11 Ocak Cumartesi günü karşılaşmaları değerlendirmek için karşınızdayım. Ben Ahmet yani editör Bay Jokerr. İlk defa karşılaşıyorsak kanalımıza abone olup bildirim zillerini açarsanız sonraki içeriklerimizden de faydalanabilirsiniz. Elimizden geldiğince düzenli olarak her gün video atmaya çalışıyoruz. Bu videoyu açıp da dinlediyseniz bir beğeninizi bekliyorum. Ben olur, Ali olur, Veli olur, 4950 olur. Hiç fark etmez dostlar. Eğer birinin videosunu izliyorsanız gerçekten bir emek varsa o videoyu beğenin. Fikir ve görüşleriniz varsa yorum yapmayı unutmayın. Nacizane ben o şekilde davranıyorum diye sizlere de iletmek istedim. Bugün bizleri neler bekliyor? Kısaca size onlardan bahsetmek istiyorum. Bugün bizleri Kayseri, Samsun, Udinese, Atalanta, Sao Paulo ve Freiburg karşılaşmaları bizleri bekliyor. Maçlara geçmeden önce kısa bir sizlere iletmek istediğim birkaç şey var. Katıl butonumuz hala aktif. Katıl üzerinden üyelik ayrıcalıklarından faydalanabilirsiniz. Çok cüzi rakamlardadır. Bir ay boyunca orada da hizmet vermekte bulunuyoruz. Onun haricinde Instagram abonelerimiz de aktif şekilde devam ediyor. Topluluk kısmından, YouTube topluluk kısmından ve YouTube Bay Tahmin Instagram adresimizden gün ve gün neler yaptığımızın paylaşımlarını ve gerek YouTube'da verdiğimiz sonuçlar olsun gerek VIP'de verdiğimiz sonuçları oralarda paylaşıyoruz. Kafanıza yatarsa aranıza bekleriz. Ben kupa maçları boyunca çok maç vermedim. 1-2 verdim. Güzel dönüşler alamadım. Onun haricinde Vitamin vermeye başladım. Ben de onun önüne geçmemek adına. Daha önce biliyorsunuz ki bir maç o veriyordu, bir maç ben veriyordum. Şöyle bir ana kupon oluşturuyorduk. O düzen bozuldu. Onu da buradan belirtmek isterim. Farklı bir sisteme geçmek istiyor. Ben de aslında onayladım. Yani şöyle bir sisteme geçmek istiyor. Tabii ki de ana kupon vereceğiz ama VIP'de şu şekilde bir şeye geçmek istiyor. Sizin de fikir ve görüşlerinizi bu konu hakkında yorumlar kısmında mutlaka bekliyorum. Tek maç usulü gidelim diyor. Yani isteyen katlaya katlaya gider, isteyen alır alır tek tek gider. Yani bir kasayı bölüp o şekilde başlayıp günde en fazla canlı tahminler dahilinde günde 6 tane maç vermeyi düşünüyoruz hafta sonları. Hafta içi bu 1 olur, 2 olur, 3 olur. Yani maksatımız sadece kazanmak. Yani o günü artıda kapatmak. Tabii ki de kayıplarımız olacaktır ama en çok güvendiğimiz karşılaşmalar böyle son 15 dakikalarına kadar bekleyip tüm detaylarını inerekten o şekilde paylaşım yapmayı düşünüyor. Onu da sizlere iletmek istiyorum. Ben de günün ana faaliyetlerinde tabii ki de kombin oluşturacağım. O şekilde bir beklenti var. Instagram abonelikten ben de kuponlarımı paylaşacağım. Oraya da sizleri bekleriz. Buraları dediğim gibi ilerletebilirsiniz isterseniz. Biz maçlarımıza geçelim. Kayserispor, Samsunspor. Şimdi Kayseri kendi evinde Samsun'u ağırlıyor. Kayseri çok büyük sıkıntılarda, çünkü istikbal bile yani bakıyorsun sponsorluğundan çekilmiş. Enerji Türk işte enerji şeyi sponsor olmuş durumda. Şimdi Kayserispor Lig'de 16. sırada bulunan Kayseri 17 maçta topladığı 16 puanla düşme hattından uzaklaşma mücadelesi veriyor. Bu süreçte 3 galibiyet, 7 beraberlik ve 7 de mağlubiyet alan ekip 17 gol atarak kalesinde 33 gol gördü. Bu özellikle savunmada yaşanan zaaflar, yani takımın en büyük sorunlarından biri, yani dikkat çekilmesi gereken sorunlarından biri savunma zafiyeti olarak görünüyor. Kayserispor morali olumsuz etkilendi. Evet, Galatasaray karşılaşmasında farklı bir skor alarak savunma hattının problemleri bir kez daha öne serildi. Kayseri kendi sahasında oynayacağı bu maçta taraftarın desteğini alarak moral bulmak isteyecek. Ancak tabii ki de yani savunma hattındaki zafiyetleri gidermesi çok da kolay olmayacak. Hücum hattında yaratıcı oyuncuların performansı belirleyici olacak. Yani hücum hattı iyi olup da bir gol atarlarsa farklı bir Kayseri izleyebiliriz. Tabii ki de bu çok zor ihtimaller arasında. Samsun Lig'de üst sıralarda yer alıyor. 17 maçın sonunda 33 puan topladı. 3. sırada bulunuyorlar. 10 tane galibiyetleri, 3 beraberlikleri, 4 de mağlubiyet yaşayan bir performans sergileyen Karadeniz ekibi 31 gol atıp 18 gol yedi. Hem hücum hattında hem de savunma hattında dengeli bir görüntü çizen Samsun'dan bahsediyoruz dostlar. Deplasmanda etkili sonuçlar alabiliyorlar. Teknik direktör Thomas Reis yönetiminde disiplinli bir oyun sergileyen Samsun. Yani çok disiplinli bir hocası var. Alman bir ekol var. Onun öncesinde yani bunu miras bırakan hoca da bir Alman olduğunu unutmayın dostlar. Takım son antrenmanda Kayseri maçına yönelik taktikleri, çalışmaları yaptı ve 3 puanı hedeflediklerini belirten açıklamalarda bulundular. Bunu magazin sahip tarafı tabii ki de. Samsun formda ve özgüveni yüksek bir şekilde Kayseri'ye geliyor. Disiplinli, savunma hattında hızlı bir geçişle rakibine üstünlük kurmayı hedefleyecek olan Samsun özellikle orta sahada kontrolü alarak Kayseri oyun kurmasını engellemeye çalışacaktır. Kayseri'nin zaten çok da şöyle söyleyeyim, oyun kurma becerisi yok. Tamamen darmadağın olmuş bir takımdan bahsediyoruz. Hem form durumu hem istatistikleri göz önünde bulduğumuz zaman Samsun deplasmanda olmasına rağmen bence 2-3 adım önde olarak görüyorum. Düşme hattından uzaklaşmak isteyecek olan bir Kayseri'de bu karşılaşmada elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağını düşünüyorum. Ben düşük tempoda bir maç bekliyorum. Taraf bahisini söyleyeceğim ama ana bahis olarak ilk yarı 1.5 alt biteceğini düşünüyorum. 1-0 böyle bir Samsun galibiyeti bekliyorum. Belki 0-0 biter, ikinci yarı açılır, bunu bilemem. Genelinde de maçın genelinde kimsenin sevmediği ama bu maçta olabilecek bir senaryo. Çünkü ben bu maçta 2-0 Samsun galibiyeti bekliyorum. Burada skoru da size iletmemde herhangi bir sakınca bulmuyorum. 2-0 Samsun galibiyeti bekliyorum. Onun haricinde yani 2.5 alt yani gol bahisi seven arkadaşlar öneriyorum. Taraf bahisinde de Samsun'un kazanırını çok ideal bir kupon yapıyorsanız, yüklü meblağlar oynuyorsanız Samsun yarı kazanır çok mantıklı olacağını düşünüyorum. Kafanıza yatarsa bu şekilde değerlendirirsiniz. Buraya kadar dinlediyseniz tekrar bir çağrıda bulunmak istiyorum. Kanalımıza abone olmanız çok önemli. Güzel yolda ilerlemeye çalışıyoruz. Bir sonraki karşılaşmamız olan Pauli Freiburg karşılaşmasını değerlendireceğiz sizler için. Bundesliga'da her iki takım da form durumları ve istatistiklerini incelediğimiz zaman ev sahibi ekibine gelirsek 14. sırada alan Pauli 15 maçta 4 galibiyet, 2 beraberlik ve 9 mağlubiyet almış. Toplamda 12 gol atarak 19 gol yemişler. Yani atmada ve yemede büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Son maç performansına geldiğimiz zaman ligde de en son Stuttgart'ı yenerek moral bulmuşlardı aslında. Yani çok kolay kolay yaptıkları iş değil yani. Yukarıda oynayan takımlara karşı çok iyi bir performans sergilemiyor. İç saha performansı bu sezon evinde oynadıkları 7 maçta sadece bir galibiyet elde etmiş. Maçlarda da sadece bir gol atma başarısı göstermiş bir Pauli'den bahsediyoruz. Yani bu maçı kazanması hiç olası bir durum olarak değerlendirilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Freiburg'a geldiğimiz zaman ligde 3. sırada bulunuyorlar. Freiburg 15 maça çıktı. 8 galibiyet aldı. 3 beraberliği bulunuyor. 4 mağlubiyetle 27 puan toplamış. 35 gol atıp 23 gol yemişler. Yani hem gol yiyip hem de gol atabilen bir takım. Önceliği gol. Yani zaten ofansif bir takım. Hürriyetine bürünmüş bir Freiburg. Yakından da Beşiktaş maçında da canlı canlı çok net bir şekilde seyretmiştik. Zaten Almanya'da bütün maçları izleyen arkadaşlar da çok yakından takip ettiğini düşünüyorum. Deplasman formunda son 3 deplasmanda mağlubiyet almışlar ve bu maçlarda toplamda 8 gol yemiş. Yani bayağı da güzel bir şekilde gol yiyen bir Freiburg'dan bahsediyoruz. Freiburg genel performansı kadro kalitesi açısından üstün. Yani tartışmaya kapalı. Form düşüklükleri özellikle deplasmanda aldıkları kötü sonuçlar nedeniyle bu maçları kesin bir favori olarak değerlendirilemez olarak kamuoyu beklentisi var ama ben o tarafta tabii ki de değilim. Ben net bir şekilde Freiburg tarafına yöneleceğimi düşünüyorum. Bu maçın dengeli bir maç geçmesi olası. Tabii ki de ev sahibi ekibi gol yememek için yani savaşacak. Ben Freiburg kazanmak istiyorsa en az 2 gol atmak zorunda olduğunu düşünüyorum. Burada benim ana tercihim deplasman 1.5 üst olacak. Daha ideal bir tercih olarak, yani alternatif tercih olarak direkt kazanırını sizlere önereceğim. Kafanıza yatarsa bu şekilde dostlar değerlendirirsiniz. Şimdi son karşılaşmamız olan Udinese Atalanta karşılaşmasını değerlendireceğiz. Udinese son çıktığı 5 maçta 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldılar. İç sahada oynadıkları son maçlarda dalgalı bir performans sergiledikleri gözlerden kaçmıyor dostlar. Udinese ev sahibi avantajı olsa da son maçlarda çok dengesiz olduğu için bu tezi deferat ediyorum. Atalanta ise daha formda, ofansif gücü yüksek bir ekip olduğunu biliyoruz. Deplasmanda olmasına rağmen son haftalarda çok güzel performanslar sergilediğini sizlere iletmek istiyorum. Onlar da ligde ikinci sırada 41 puanla hemen Napoli'nin arkasında. Yani Napoli'nin ben tesadüfen buralarda geldiğini söyleyeceğim. Söyleyemiyorum. Çok da kaliteli futbolcuları var. Yani onlara da haksızlık yapmak istemem ama Atalanta Avrupa'da ve ligde daha iyi bir futbol sergiliyor. Tabii iyi performans sergilemek şampiyon olacağınız, bütün kupaları alacağınız anlamına da gelmez. UEFA'da olsaydı net bir şekilde UEFA kupasını bence ki tekrar kaldırma ihtimalleri yüksek idi. Şimdi maça tekrardan dönersek. Benim maçta skor beklentimi sizlere söyleyeyim. Siz ona göre bir yol haritası çizebilirsiniz. Ben 2-0-2-1 bandında Atalanta galibiyeti bekliyorum. Yani bu ne demek oluyor? Deplasman 1.5 üstü. Yani ben Atalanta'dan en az 2 gol bekliyorum. Taraf bahisi sevenler tabii ki de direkt Atalanta galibiyeti alıp yollarına dolu dizgin devam edebilirler. Ama ben alternatif tercih olarak da deplasmanın 1.5 üstü golünü sizlere önereceğim. Canlıdan oynayan arkadaşlara da bir tahminim. İlk yarı bence Atalanta bir gol atma ihtimali çok yüksek. Yani oran riskini karşıladığı zaman <clears throat> ilk yarıdan bir golünü değerlendirebilirsiniz. Bana eşlik ettiğiniz için hepinize teşekkürlerimi tekrardan sunuyorum. Beğeni atan elleriniz dert görmesin. Pazar günü videosuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.